Merhaba arkadaşlar, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizler için yeni görüntüler getirdim. Evet, Sıla Türkoğlu hayranları haydi Magazin Turu kanalıma buyurun. Çok güzel görüntülerim var. Kamera arkası Sıla Türkoğlu'ndan görüntüler geldi. Ben de hemen onları sizler için toparlayıp getirdim. Sette çekilen kamera arkası görüntülerde yönetmenin doğum günü olduğunu biliyorsunuz. Evet, doğum günü küçük kutlama sette yapıldı. İşte görüntüleri görüyorsunuz. Yönetmenin küçücük pasta ve küçücük kutlamayla doğum gününü böyle kutlamış oldu Sıla Türkoğlu ve yakın arkadaşları. Ve güzel görüntüleri görmek istiyorsanız kanalımda videonun sonuna kadar izleyin. Eğer beğendinizse beğenmeyi ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. Sizler için muhteşem.